Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız. Akrep Burcu için fal yorumu yapacağız. Tabii bu fincanın içerisini gösteremeyeceğim size. Çünkü görüyorsunuz ağzı biraz dar bir fincan. Ama burada diyor ki hemen böyle gidecek olduğun, önce bir tane çok kısa bir yolun, arkadan biraz uzun, sonrasında bayağı uzun bir yola gideceksin gibi görünüyor. Yani kafanda bazı planların var da belki de bu planlarını gerçekleştirmek için gitmen gereken bazı yerler vardır. İşte buraları halledeceksin. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. Evet, hemen bakalım. Şimdi buradan da bir yol sana oluşmaya başlıyor. Demek ki <clears throat> hani böyle hesapta olmayan bir yola da gitmek gibi bir durumun olabilir. Hemen böyle, evet biraz sıkıntımız var. Hatta böyle yüreğim falan da birazcık böyle oyulmuş gibi görünüyor. Ne olabilir? Mesela bir haber bekliyordun ama o haber belki de olumsuz geldi. Böyle gerçekten içine dert oldu. Ya da böyle birisine bir şey söyledin. Hani birazcık böyle öfkeyle hareket ettin. Birine bir şey söyledin. Böyle kırıcı bir şey. Ondan sonrasında dedin ki tüh ben keşke demeseydim. O senin içine dert oldu. Böyle bir durum yaşamış olabilirsin. Az bir sıkıntın var. İnşallah böyle üzerinde temiz bir aydınlık çıkmış. Demek o sıkıntından yakında kurtulacaksın. Hemen diyor ki önemli bir telefon görüşmesi yapacaksın. A harfli birisiyle alakalı. Yani güzel bir haber alabilirsin burada. Bir kere diyor ki şimdi biliyorsunuz ki bir yeni ay sürecindeyiz. Yeni ay bize yeni başlangıç fırsatları verir, değil mi? Burada diyor ki sen de bu süreçte diyor bu süreçte çok fazla şanslı olacaksın. Mesela ilişkiler konularında. Hayatında kimse yoksa hayatına biri girebilir, hızlı bir şekilde ilerleyebilir. Sen hatta olmadığın bir şekilde kendini <laughs> düğün hazırlıkları yaparken falan bile bulabilirsin. Ya da ne de şanslı olabilirim dersen, işte ilişkiler konularında, ne bileyim nişan, nikah bu süreçlerde, maddi konularda, işte para konularında, yeni bir iş fırsatı yakalamakta, bu konuların hepsinde çok şanslı olabilirsin. Evet, güzel bir sürece giriyorsun. Burada birisiyle karşılıklı, şurada iki kişi karşılıklı böyle konuşuyorlar. Ne ile alakalı? Şimdi burada bir ev var, onunla alakalı bir konuşma yapıyorlar. Şimdi ne olabilir? Şimdi diyor ki bak, hayatında bazı sıkıntılı durumlar, hani senin göremediğin, şu an için görmediğin ama ilerleyen zamanlarda göreceğin bir sıkıntılı durum olabilir. Şimdi sen evliysen eğer, bu senin eşinse, diyor ki burada diyor eşinin ailesiyle ilgili diyor Bir şeyle yüzleşebilirsin. Hani bugüne kadar belki bazı konularda sana destek oluyorlardı, bazı konularda işte ailecek sizin yanınızda oluyorlardı falan. Ama burada şöyle bir şey olabilir diyor. Yani biz artık size istediğiniz konularda destek olamayız. Herkes kendi başının çaresine baksın gibi biraz sıkıntılı bir konuşma olabilir. Dikkat et. Yani insanlar bu konuşma seni üzebilir, işte buna dikkat et. Ya da kendi ailen de bunu yapabilir. Ya artık yeter kızım, biz ne zamana kadar da, ya da oğlum biz ne zamana kadar da senin yanında olalım. Artık siz de kendi başınızın çaresine bakın gibi bir şeyle karşılaşabilirsin ve gerçekten üzülebilirsin. Ama diyor ki merak etme, yani bazı, tabii neden bazı gerçekleri görmemiz gerekiyor hayatımızda. Şimdi evet, sevmeye, sevilmeye çok açık olduğun bir zamanda olacaksın. Küs olduğun birileri varsa onlarla barışmalar yaşayacaksın. Şimdi burada diyor ki kendini biraz yalnız kalmış gibi hissedebilirsin diyor. Kafanın etrafında böyle bir sürü soru işaretleri dönüp dönüp duruyor. Ha aslında şimdi aslında daha şanslı olduğun süreçlerdesin. Bak iş konuları, maddi konular çok fazla şanslı olacaksın. Hukuki konuların varsa o konularda şanslı olacaksın. Mesela iş konuları ile ilgili sorunların varsa bu sorunların hepsi giderilecek. Hukuk sorunları giderilecek. Mesela sen bir öğrencisin. İşte ne bileyim böyle sınava girdin, nasıl oldu falan, böyle aileme ne diyeceğim diye düşünüyorsun. İşte güzel bir yer kazanabilirsin, başarılı olmuş olabilirsin sınavında. Ayaklarını uzatmışsın, kafanın üstünde böyle büyükçe bir bot. Asker botu gibi bir bot var ve ayaklarını böyle aşağı doğru sallamışsın. Sanki böyle su kenarında olmak istiyorsun. Hani böyle seviyorsun çünkü. Ve diyor ki mutlaka hayatının bir yerinde böyle bir deniz kenarında yaşamak, su kenarında yaşamak, böyle bir şey istiyorsun ve bu olacak da diyor. Bir de diyor ki burada mesela bir arsa arazi işi varsa böyle problemli olan bir miras gibi. İşte bunu alma konusunda da bu arsa arazi miras konusuyla ilgili bir mahkeme süreçleri varsa bu mahkeme sürecinde başarılı olacaksın diyor. Evet, böyle boynunu eğmişsin. Bak birisi karşında, birisi var. Burada patronlar, aile büyükleri falan, bunlarla güzel geçinmeye bak. Burada birisi var. Parmağını böyle yukarı doğru kaldırmış. Böyle gerçekten bir şey, yani bir hata yapılmış da bir şeye kızıyor gibi. Şimdi burada diyor ki burada ne olmuş olabilir? Mesela dedikoducu, ikiyüzlü, arabozucu insanlar bir şeyler yapmış olabilirler ve burada bir konuda sen haksız yere suçlanmış olabilirsin. Birisi parmağını kaldırmış ve sen nedense söylemiyorsun yani, böyle karnın şişmiş sıkıntıdan. Evet, yılanlar var etrafında. Özellikle kadınlara dikkat et bu süreçte. Ama gerçek hani gerçekler ortaya çıkar, merak etme. Evet, nişan, nikah, düğün kalabalıkları gibi kalabalıklarda bulunacaksın. 5 vakit içerisinde. Bu 5 gün olur, ayın 15'i olur. 25'i de diyemeyeceğim, biraz ona daha vakit var.
Şimdi burada diyor ki aranda problem olan, işte ne zamandır küs olduğun ama sevdiğin, yani zamanında sevdiğin, çok güvendiğin bir insanın yahut da bu bir aşk da olabilir. Ayrılmış olduğun, görüşmediğin bir sevgilin varsa bunun tekrar hayatına girmesi, tekrar bir araya gelmek falan gibi bir durumunuz olabilir. Yani küslükler varsa bunun küslüklerin yerine affetmeler alacak gibi görünüyor. Hane içerisinde aslında daha böyle aydınlanmaya başlıyor hanenin içi. Diyor ki dışarıdan kısmetlerim var. Dışarıdan sana gelecek güzel kısmetler ve bir yola gideceksin. Güzel, temiz bir yol olacak bu. Ve diyor ki bazı yüzlerdeki maskeler düşecek. Görüyor musun bak maskeyi? Bazı yüzlerdeki maskeler düşecek. Evet, bazı hayallerini gerçekleştirmek için harekete geçeceksin. Hani böyle ne zamandır harekete geçmek istiyordun ama bunu başaramamıştın. İşte burada diyor harekete geçeceksin ve diyor üstesinden de gelemeyeceğin problem, sorun yok. Her şeyin üstesinden gelebileceksin, merak etme. Burada haşır huşur sesleri de benden geliyor. Poşetimi kedilerden kurtarmaya çalışıyorum. Şimdi diyor ki burada aranıza büyük problemler girmiş ama barışmalar olmuş. Evet bak balığı yakalamışsın, gördün mü bak. Diyor ki çok güzel bir fırsat, güzel bir para, güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın diyor. Ve diyor bak o iş küçük gibi görünen iş fırsatı arkasından çok büyük fırsatlar getirecek sana. Evet, bir böyle çatı gibi bir şey. Bu çatının üzerinde 3 kişisiniz. Çatının içinde bir kişi var. Bak burada bir kuş çıkmış. Çok güzel bir haber getiriyor. Yani bu ev konularıyla ilgili çözülmeyen durumlar varsa çözülecek. Aile içerisinde işte ne bileyim böyle güzel konuşmalar, hoş sohbetler falan çıkmış. N harfli birisiyle ilgili de bir sorun varsa o sorunu atlatacaksınız, çözeceksiniz, merak etmeyin. Evet, bunun dışında da önemli haberler aldığın güzel süreçlerin içerisindesin. Hadi kartlarımıza da bakalım. Şimdi diyor ki bazı konularda hep fedakarlıklar yapmışsın. Tamam ya, olsa da olur olmasa da olur falan gibi. Hatta bu yaptığın fedakarlıklar ilerleyen süreçlerde eşinle ilgili fedakarlıklar yaptınsa bir yerden sonra niye ben hep fedakarlık yapıyorum gibi düşüncelerin içerisine girmiş olabilirsin. Ve bu içine girdiğin düşünceler de seni zorluyor olabilir. Ama diyor ki kendini güvende hisset. Tamam, güvende hisset. Çünkü hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. İlişkilerinde, ortaklıklarında artık dengeye geleceksin ve patronlarla ilgili konularda işte burada biraz sakin kal, yoksa ya hep ya hiç diyeceğin süreçlere girebilirsin. Ama sakin kalırsan çözüm yolları gelecek diyor. Hırslarınla hareket etme, Hırslanma, iletişim konularında yanlış kararlar almaktan kaçın. Biraz sorumlulukların arttığı için yorulmuş olabilirsin. Ama diyor ki bak maneviyatın yüksek diyor. Hayallerinin gerçek olacağına dair gerçekten inancım var diyor. Yalnız kendini fazla duygusal hissettiğin için çok böyle gerçekleri göremiyor olabilirsin. Ama ne dedik? Maskeler düşecek, gerçekler çıkacak ortaya. Yeni başlangıçlar yapacaksın. Yeni buluşmalar, bir arada olmalar, yeni başlangıçlar. Diyor ki burada başlangıçlar yapacaksın ama konuşmalardaki, davranışlardaki detaylara dikkat et diyor. Biraz bu ara birazcık detaycı olsana iyi gelecek diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.